Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Efsane olmuş reklam müziklerini dinleyeceğiz ve bakalım siz markaları doğru tahmin edebilecek misiniz? Hepimizin hafızasına kazınmış, duyduğumuz anda markasını hatırladığımız o unutulmaz melodiler şimdi başlıyor. Hazırsanız hemen başlayalım. Birinci melodi. Evet, bu markamız Getir. İkinci melodi.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı, tak sana yakışanı, sana yakışanı, tak sana yakışanı.
Harika. Bu markamız da Atasay.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı, tak sana yakışanı, sana yakışanı, tak sana yakışanı.
Üçüncü melodi.
Ayağına gitme, tıkla, ayağına gelsin, hızlı.
İşte bu. Bu markamız hepsi burada.
Ayağına gitme, tıkla, ayağına gelsin, hızlı.
Dördüncü marka.
Büyüdüm, büyüdüm, ben de anne oldum. Annemin gözünde hiç büyümedim.
Evet, Nil Karaibrahimgil'in seslendirdiği harika reklam şarkısı Pınar Süt.
Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Sokaklar bana dardı, Pınar'la büyüdüm.
Beşinci melodimiz. Cevabımız teknoloji markası Teknosa. Altıncı melodimiz.
Yalnız değişti.
Oyun arkadaşım o, hey!
Evet, Ozmo, oyun arkadaşım o.
Karşınızda oyun arkadaşınız Ozmo.
Yedinci melodimiz. Evlerimizde doğalgaz yokken onlar vardı. Bu nostaljik melodi Aygaz melodisi.
Aygaz.
Sekizinci soru şarkıyla tanıdığımız bir marka.
Kazanırsın aldıkça aldıkça paracıklara.
Katlansın hep paracıklar Hopi.
9. soru.
Hayat bana Waikiki vay vay Waikiki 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 vay vay. Hayat bana Waikiki vay vay.
Süpersin LC Waikiki.
Hayat bana Waikiki vay vay. LC Waikiki.
10. soru. Bunu çok kolay bilmiş olmalısın. Cevap BİM. 11. melodimiz. Evet, Türkiye'deki ilk süpermarketlerden biri olan CarrefourSA. 12. markamız yine bir şarkıyla aklımıza kazındı.
Gürbüstan bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez saklanır.
Harikasın, cevap Kekstra. Kek değil, Kekstra.
Kek değil, Kekstra.
13. sorumuz yine bir şarkıyla geliyor.
Bir bilmece var çocuklar. Haydi sor sor. Çayda kahvaltıda yenir. Acaba nedir nedir?
Evet, cevabımız Eti.
Bisküvi denince akla. Tamam, şimdi buldum. Her an onun adı gelir. Eti, eti, eti.
14. melodimiz. Bir iletişim markası olan Vodafone. 15. melodi. Türkiye'nin ilk alışveriş sitelerinden biri olan n11.com. 16. melodi. Türk beyaz eşya markası Beko. 17. soru bizi eskilere götürüyor.
Çoğumuzun ilk telefon markası olan Nokia. 18. ve son soru.
Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık, kokum bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence.
Bıcı bıcı yaparız Dalin'le.
Benim varsa benimle bıcı bıcı eğlence.
Videonun sonuna geldik. Peki siz kaç tane reklam müziğini doğru tahmin edebildiniz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yeni oyunlarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğlenceli bulmaca oyununda görüşmek üzere, hoşça kalın.